Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İki sivil Cumhurbaşkanı'nın oğlu Cumhurbaşkanlığına aday. Değerli izleyenler, sekizinci ve ilk sivil Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal, iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanlığına adaylığını koyacağını açıkladı. iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi için geri sayım başlarken adaylar arasına Turgut Özal'ın oğlu da eklendi. Ahmet Özal, Türkiye'yi hem politik hem de ekonomik olarak kurtaracak isim benim diyerek iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayı olacağını açıkladı. Uçan Kuş T V'de gazeteci Aydın Dalgakıran'ın sorularını yanıtlayan sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal, Cumhurbaşkanlığı adaylığını resmen açıkladı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ben de adayım diyen Ahmet Özal, yüz bin imza toplayacağım. Gerekirse de bir milyon imza toplarım. Ben adayım. Türkiye'yi hem politik hem de ekonomik olarak kurtaracak isim benim dedi.